Herkese merhabalar. Biraz hareket etmeye hazır mıyız? Hadi gelelim matımızın üstüne. Varsa matımız okey. Yoksa yine okey. Önemli değil, bir halının üzerinde de yapabilirsiniz. Matımızın üzerine geliyoruz veya yoga yapacağımız yere geliyoruz. Ayaklarımı paralel kalça hizasında yerleştiriyorum. Şimdi ayaklar paralel ne demek? Ayaklar paralel, ikinci parmakların birbirine paralel olması lazım. Böyle koyduğumda çoğu kez bana gelen sorular ama ayaklarım içeri doğru bakıyor. Hayır, ayaklar paralel böyle oluyor. Çünkü ayağın iç kısmını kendime hedef alıp onu paralelliyorum. Ayaklarımı yerleştirdim kalça hizasında. Biraz kalçamı geriye yolladım. Kasıklarımı rahatlatmak için. Onu orada tutarak, kalçayı geride tutarak karnı içeri çekip kuyruk kemiğimi yere doğru uzatırken bacaklarımı biraz daha uzattım yukarı doğru. Şimdi yerden aldığım güçle üst vücudu uzatıp omuzları geriye ve aşağı yolluyorum. Avuçlarım niye öne diye bakıyor diye sorarsanız, avuçlar böyle döndüğü zaman omuzların normal pozisyonunu almasına yardım ediyor. Nefes alarak kollarımla yukarı doğru uzuyorum. Nefes vererek eller kalpte. Nefes al, tekrar kolları uzat. Ayaklarınla yere köklen, üst vücutla yukarı açıl. İç gözlerle bak biraz omuzlarına. Eğer omuzların kulaklarına yaklaştıysa onları geriye yolla. Ve gücünü hisset. Nefes verirken avuçlar kalbin önünde. Bu poz Tadasana pozu. Mountain pose, yani dağ pozu. Büyük bir hoca Iyengar'ın söylediği gibi her yaptığınız pozda Tadasana'yı bulmaya çalışın. Yani bu kadar basit gözüken bir poz esasında vücudunuzun her kısmına dikkat edip ne olduğunu keşfederseniz bayağı güçlü ve zorlu bir pozu olabiliyor. Şimdi bir de öne eğilmeyi ekleyeceğim bugün. Gördüğünüz gibi yanımda bir sandalye var. Genelde matın üstünde sandalyeyle pratik yapmıyoruz. Ama telefon ekranına sığmak için buraya koymak zorundaydım. Şimdi tekrar geliyorum. Tadasana, Mountain Pose. Omuzları geriye yolluyorum.
Nefes alarak kollarla yukarıya uzuyorum. Nefes vererek dizlerimi bükerek yavaş yavaş kalçayı geriye yollayarak elleri sandalyeye yerleştirdim. Şimdi kiminiz daha aşağı inebilirsiniz. Kiminiz yukarıda kalabilirsiniz. Hiç önemli değil. Dikkat etmenizi istediğim şey, kalçayı geriye yolluyorsunuz. Ama aynı zamanda karnı içeri çekip kuyruk kemiğini, kuyruk kemiğini topuklara yolluyorsunuz. Ve başı kalbin hizasında bırakıyorum. Ne aşağı bakıyorum, ne yukarı bakıyorum. Eğer bu da zor geliyorsa sandalyenin üst kısmına ellerinizi koyabilirsiniz. Bence avuçlar birbirine baksın. Tekrar omuzların açılması için yardımcı olur. Geliyorum, öne kapanıyorum. Karnım içeride, kalça geride. Alt vücut ne kadar güçlüyse üst vücut o kadar esner ve kendini bırakır. Veya kimileriniz daha flexible olabilir. Ama unutmayın, yogada flexible olmak şanslı olmak demek değil. Bunu her zaman hatırlayın. Çünkü flexible insanların daha çok çalışması lazım. Buraya geldim. Burada tekrar omuzlarımı geri atıyorum. Kalçamı geri yolluyorum. Karın içeride ve kapanıyorum. Buradan yukarı gelirken dizleri bük, elleri getir bele, dirsekleri yolla yukarı, açık bir kalple ayaklarınla yerleri it ve yukarı gel. Bunun başka bir versiyonunu da göstermek istiyorum. Sandalye kullanmam, sandalyeye ihtiyacım yok diyorsanız blok koyabilirsiniz. Tekrar geliyorum Mountain Pose. Nefes alarak yukarı uzuyorum ellerimle. Nefes vererek dizlerimi bükerek öne doğru katlanıyorum. Burada ellerimi alt bacaklarıma yerleştirebilirim. Eğer yetişebiliyorsam ellerimi koyabilirim yere. Fakat eğer çok zorsa tekrar burada da kalabilirim. Tekrar burada hatırlatıyorum. Kalça geriye, karın içeri, kuyruk kemiği topuklara doğru uzuyor. Omuzlar geride, baş serbest.
Elleri bele yerleştir. Nefes alırken yere it ve yukarı gel. İstersen kolları da yukarı yolla. Nefes ver. Eller kalpte. Evet, çok zor olduğunu zannetmiyorum. Hatta çok kolay da gözüküyor olabilir. Ama unutmayın, hareketi yapmak değil önemli olan yogada. Hareketi nasıl yaptığın önemli. Dikkat ediyor musun sana verilen ne derler? Yani benim sesimi duyuyor musun daha doğrusu? Yani yoga bir tarafa bakılarak yapılmaz. Yoga kendine bakılarak yapılır. Çünkü bir şahsi çalışmadır yoga. Vücudunun farkına varmak, vücudunla ilişkiye girebilmek. Çünkü çoğumuz, ben de dahil eskiden bayağı vücudumla ilişkim olmayan bir insandım. O yüzden yaparken isterseniz tekrar tekrar dinleyin bunu. Söylediğim hizalanma şeylerini her seferinde hepsini uygulamak evet biraz şaşırtıcı olabiliyor. Hatta sıkıcı da olabiliyor. Bıraksın beni, ben istediğimi yapmak istiyorum gibi kafadan düşünceler geçiyor. Bütün bunları söylüyorum çünkü ben de yogaya başladığım zaman neler neler geçiyordu kafamda hocalar için. Bazen kalkıp gidip tokatlamak istiyordum hocaları. Ama sabırlı olmak, kendine güvenmek, pratiği çok az bile olsa, hani 2 dakika bile olsa eğer hiç yapmıyorsanız hayatınıza sokmak, bunlar yoga için çok önemli şeyler. Yoga için değil, pardon, bizim için çok önemli. Yoganın bize verdiği hediyeler esasında. Ne kadar sabırlıysak o kadar çok hediye geliyor sonra. Yavaş yavaş anlıyorsunuz. Hadi bakalım. Başlayın. Dağ pozu. Kollar yukarı. İsim çok vermiyorum. Ondan sonra da öne katlanma. Görüşmek üzere.